Начнем.
Урок. Вот класс. Сейчас урок. Дети изучают русский язык. Учительница читает слова. Дети слушают и повтори- повторяют. Они хорошо знают слова. Потом дети читают текст. Вы хорошо понимаете текст? Вы хорошо понимаете текст? Спрашивает учительница. Да, мы хорошо понимаем. Отвечают, отвечают дети. Вы все пони- понимаете? Да, все. Хорошо, рассказывайте текст.
Мгм. Переводим.
Diyor ki işte sınıf. Şimdi ders var. Çocuklar Rusça dilini öğreniyorlar. Öğretmen kelimeleri okuyor. Çocuklar e, kelimeleri dinliyor ve tekrar ediyor. Onlar onlar iyi biliyor. Onlar kelimeleri iyi biliyor. Sonra çocuklar metni okuyorlar. Öğretmen diyor ki siz her siz e, siz metni iyi anlıyor musunuz? Diye öğretmen sordu çocuklara.
Soruyor.
Öğretmen soruyor. Da evet biz biz hmm, понимаем.
Anlıyoruz.
Evet, biz e, iyi anlıyoruz. Di- cevap verdi öğrenci çocuk.
Cevap veriyorlar.
Cevap veriyor çocuklar. Siz her şeyi anlıyor musunuz? Evet, her şeyi. İyi. Anlatın, metni anlatın diyor.
Мгм. Молодец.
До свидания.